Selam dostlar, CF 2 Play kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Cem. Karşınızda bugün Dreadzone denen oyunla bulunuyorum. Oyun çıkalı 2-3 saat iyi oldu, iyi olmadı. Yeni oyun kendisi. 7 Days to Seven'ın yandan yemişi diyebiliriz. Oyun tatlı ve güzel gözüküyor. Bir girip beraber bakalım. Erken erişim versiyon 1.3.8 diyor. Kayıt slot kullanılıyor. Önden bir girip denedim. Oyun şu an için şunu kolay alalım. Oyun şu an için optimizasyon sorunu çok fazla yaşıyor. Çok sorunları, sıkıntıları var deneyim ettiğim kısa süre içerisinde. Ama oyun gelecek vadeden güzel bir oyun. Sadece biraz daha zamana ve imkana ihtiyacı var. Oyun çıkalı dediğim gibi daha 2 saat, 3 saat ya oldu ya olmadı. Şimdi oyuna girdik. Oyuna girdiğimizde sol tarafta şeyler var. Tab, envanter. Bunu bire atayalım. GPS'imiz var. M tuşunda. İnşa modu var. Fenerimiz var. G tuşunda. Şimdi şu arkadaşla konuşalım. Bu arkadaş bize görevlerimizi verecek. FPS şu an gördüğünüz gibi 45-50'lerde geziyor. Çok ses var burada. Yani oyun biraz optimizasyon konusunda sorunlu. Bizim sistemler de kötü değil. Gayet güzel. Çoğu oyunlar rahatlıkla işlem gören sistemler ama bu arkadaşın birazcık sorunları var. Şunu bir devre dışı bırakalım, belki faydası olur. Oyunlar bu arada hani çok da kötü gözükmesin diye ayarları fazla düşürmedim. Ben tanıtım amacıyla biraz sorun yaşasak da optimizasyon konusunda şu an için yeterli olacağını düşünüyorum. Bize diyor ki ağaç kes. Hemen ağacımızı keselim. Birkaç görev yapıp mekanikleri, şeyleri inceledikten sonra biraz açık dünyada keşif, sonra kapanış yaparız. Seri değil, inceleme şeklinde olacak arkadaşlar bu video. En azından optimizasyonu düzelene kadar oyunun. Şimdi bu vatandaş diyor ki bize 3 tane ağaç kes. Şöyle hafif Rust'a benzer şekilde düzenlemişler. Rust demişim. Rust'tan esintiler var. Yerden kaya toplarken, daha doğrusu yerdeki kayaları kırarken. The Forest'la özenmişler. Bazı konuları oradan almışlar.
Oyun gayet güzel ve eğlenceli gözüküyor aslında. Mekanikleri, silah tutma animasyonları falan vesaire bayağı iyi aslında. Ama teknik sorunlarda hafif bir sorun yaşadığın zaman işte diğer artılar birazcık arka planda kalıyor. Şu anlık bu optimizasyonu görmezden gelmeye çalışalım kısa bir süreliğine.
You're just, well, look who we met.
Mekaniklere ve görsellere odaklanalım.
Keep the wood, partner.
Diyor ki arkadaş,
I have got something for you. You see this? If you want to make it out here, you gotta get your hands dirty.
kulübeni inşa et.
Head on over to that shack and skin the critter inside.
İşleme varmış burada. İnşaat şey kısmı burada. Oo. 6. 4 oduna 6 kalas veriyorsun. Hepsini yap babacığım o zaman. Sen onları yaparken biraz daha odun keselim. İhtiyacımız olacak büyük ihtimalle. Şöyle. Oyun bugün çıktı. 17 Temmuz olması lazım bugün. Aynen 17 Temmuz. Akşam sularında. Ben de saat 8-9 civarında çekiyoruz bu videoyu zaten sizlerle. Oh yarasın koçuma. O ne lan? Aa, o yaptı orada bir şey. Aa, hayvanımız var ve buna şu an dokunmayacağım. Görevde gelecek bu. İnşaatımızı yapalım. B tuşuna bas. Küçük kulübe. Ha yo, inşaat yap demiyor. Bir dakika. Deri yüz diyor. Derisini yüzelim arkadaşın. Bu galiba saldırma güzelmiş. Sol tıkla topluyorsunuz, vuruyorsunuz. Sağ tıkla savaş ya da saldırı aksiyonu diyelim buna.
Yep, not bad, partner. Looks like you ain't as soft as I thought.
Edindiğin deriyi kullan ve bandaj yap.
Now take what you got and craft yourself a bandage.
Yapalım kanka. Tab tuşu işleme kısmından bandaja tıklayalım.
I ain't no telling when you'll need it, but trust me, you will.
Çok konuşuyorsun. Arkadan da çok ses geliyor. Anlatıyorsun. Güzel şeyler deniyorsun ama oturtmanız lazım kankam biraz daha be. Jack'le konuş. Konuşalım kanka.
Good job, partner. That bandage will come in handy.
Topladığın odunlara bir kamp ateşi yak.
All right, now take that wood and build yourself.
Olur, yapalım hemen. B inşa et, araçlara gelelim. Şeyle seçemiyorsunuz bu arada. Q ve E'lerden yönlendiriyor.
Burada mıydı ya? Yok. B yok, tab tuşu. Tab tuşunda değil. O zaman B tuşunda. Üretim mi? Evet, üretim kısmında araçlar değilmiş. Peki bunu neden yerleştiremiyoruz kanka? Eksik bir şeyimiz var? Yokmuş. Bu çalıya çırpıya değil de şöyle biraz daha boş bir yere yerleştirelim. Yani kanka her şey için de arkadaşa dönmesek, sağ tarafta görev aksa, yani geri bildirimleri, dönüşleri kabul edecekler büyük ihtimalle. Bunları not edip arkadaşlarla paylaşırsak yardımcı oluruz gibi bir yerden ses aldım sanki.
Nice work, partner. Now you got your... Now, toss that meat on the fire and cook it up.
Etimizi pişirelim. Koş bakalım.
Ain't nothing.
He, yemezler kanki. Yemezler. <laughs> Oyunun daha çok ilerlemesi lazım. Çok daha emek vermeleri lazım. Yani oyunu sanki iki kişi ya da tek kişi emek verip uğraşıp yapmış gibi gözüküyor şu anlık. Şuradan aç diyelim. Biraz daha uğraşmaları, emek vermeleri gerekiyor arkadaşlarım. Ama çok şey olduğu belli. Acemi diyelim birazcık. Ama ona rağmen şunu kapatalım. Şunları alalım. İhtiyacımız olabilir sonra. Söndü mü? Söndü. Gene ama animasyon ve şey paketleri konusunda gayet iyiler abi. Şu an için bir tane şeyimiz var elimizde. Ama baltaydı, kazmaydı, mızraktı. Bir ara burada ne var lan bu arada? Dayı selamun aleyküm.
Supplies.
Tüccar. Aa, burada tüccar varmış. 2 kilo peki değer 1 dolar, alış 2 dolar. Dolandırıcı müptezel. Tamam. Peki burada tüccarımız varmış. Bunu görmemiştim. <laughs> Ne anlatıyordum ben? Bu arada biraz şey yapıyor olabilirim ama yakın tarihte ben de bir şeyler yapmayı denedim oyun olarak. Şu an şuradaki birçok şeyi kendi çabalarımla deneyim ettiğim için yapım aşamasını hem tebrik ediyorum hem de biraz eleştirirken naif olmaya çalışıyorum. Çünkü çok zor ve uğraştırıcı bir şey.
You did it, partner. That meat's cooked just right.
Su içelim ve silahımızı alalım.
Head on over to the lake and drink up, partner.
Sonra patara kütere biraz keşfe çıkıp etrafı kolaçan edelim.
Can't go far without staying hydrated.
Full görev yapmaya gerek yok. İnceleme yapacağız. Taze su. Oh. Silah verdim mi? Ha, bunlar şeyimizi de ikiye koyalım. Şöyle baltamızı da görmüş olalım. Ha. Hi. Ho. Ha.
You are good drink, partner.
Eyvallah kanka. Şu görevi de alalım senden.
That'll keep you going for a while.
Ver bakalım. Ne görüyorsun?
Stay hydrated out. All right, partner.
Ha, okey, tamam.
Head to the marked spot and clear out them zombies.
Şunu da bir 3'e atayalım ve
They ain't gonna leave on their own.
yani silah şeyleri falan güzel. Hani animasyonlara, aksiyonu, E'si, Q'su şöyle hani come on man, sinematik diyelim biz buna. Denemişler, güzel şeyler. Şu şey kapat, görsele gerek yok. Şimdi buradan şöyle sol tuş sağ tuş yok. Sol tuşla yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyoruz şeyimizi. Burada 5 tane arkadaşı Hakk'ın rahmetine kavuşturmamızı rica etti bizden Jack'çiz. Gelelim böyle oyunların en tat verici kısmına. Bir build craft çok değil de build kısmı eğlenceli oluyor. İki, tabii ki gameplay, oynanış. Dayı selamünaleyküm. Ona ne güzel bir koşuşun var. Evet şu öldü mü lan? Bir vuruş hissini sünger mi o arkadaşlar? Göğsüne. Sen bir uyan. Kalk kanka yerden. Göğsüne sıkalım. Koluna sıkalım ya da. Uzuvlar kopuyor muydu? Hatırlayamadım şimdi. Ya vuruş hissi ve oyunun fizik motoru güzel, iyi, fena değil. G tuşuydu galiba fener. Şunu bir açalım. Kafaya falan sıkıp şey yapacağım. Ha bu arada anlatmayı unuttum oyunun ilk başında. Ne var lan? Sol tarafta görseller var. Vuruş hissine bir şey yapalım. Böyle kafaya. Kanka dur. O ne lan öyle? Şöyle beyinleri bir toplu. Kanka kafan yok, farkında mısın bu arada? Ölür müsün sen mi? Bu okey. Yakın dövüşü bir deneyelim bakalım. Şimdilik elimizde baltamız var.
Şu ormandan bir çıkalım. Malum grafikler, optimizasyon falan filan peşmeken. Birazcık geri yapıyor. Gelin bakayım. Hop, ölsene kanka. Oğlum ölsene lan. God damn motherfucker. Yani yakın dövüş gideri var gibi diyelim. Silahlar daha eğlenceli şimdilik. Şöyle bakalım. Ne bastım ben, bir şeye bastım. Mızrak. Tamam. Aa, yay deneyelim. Neyim eksik peki? Derim mi yok? Yapamıyorum. Taş ve odunum yok acaba? Şuna 4'e atayalım. Aa. Şöyle saplarsak. Kafası patladı gerçi. Peki. Ama kanka vurmak için ağzının dibine mi girmem lazım? Öyle bakayım. Yani. Loot yapmayı deneyelim birazcık da. Ben ne bileyim, şu an birazcık tadım ve modum yok gibi arkadaşlar. İsteksizlik ve hevessizlik olarak algılamayın bunları. Yani beklentilerim var oyuna girerken birazcık. Şu an beklentilerim biraz altına kaldığı için hafif bir tadım kaçtı. Çünkü oyun da 14 dolara falan, şu an indirimle 12 dolara geliyor galiba. Evet, evimiz şurada. Şöyle şu tarafa doğru ben bir keşfe gitmek istiyorum ya. Bu alandan bir çıkalım. Şöyle bir temayı bir görelim. Orman dışında bir yerden şey yapabilecek miyiz? Yani arkadaşın şey tercih etmesini tavsiye ederdim ya da arkadaşların ya da ekibin, artık kim nasıl ilgi gösteriyor bilmiyorum ama tam hazır o. Oo. Altaylardan Tuna'ya. Ananı uçtu. God damn motherfucker. Sensitivity ayarlarını yapmam lazım benim ya.
Ama ölür müsünüz acaba? Şurada bir şeyler. Neyse, bununla uğraşmayalım. Şimdi ne alabiliriz buradan bakayım? Eşya toplandı. Kanka. Yani GTA'ya da Arma 3 efekti şeyi ama zamanla oturur ya. Yani çok da yargılayıp eleştirmek istemiyorum. Oyun daha yeni çıktı ve aa, burada bina var. Şu dünyanın sırrını mı? Sol taraf, onu merak ettim. Şu şeyin dışına bir çıkmaya çalışacağım bakalım. Şöyle. Evet, oradan çıkış yok. Çitler var belli. Sen nesin lan? Raccoon. <laughs> Ya, optimizasyon düzenlendikten sonra oyunun daha keşfedilebilir ve eğlenceli olacağı kesin. Bazı biraz daha animasyon paketleri eklemeleri lazım arkadaşlarım. Hep bu arada hani şey muamelesi yapıyorum birazcık ama yani ben de meraktan bu yollardan biraz geçtiğim için o ne lan? Heh, birazcık yönlendirmeye, şeye yardımcı olmaya çalışacağım gibi bakalım. Ulaşabilirsem arkadaşlara yazacağız. Burada küçük bir ekibin yaptığını farz ederek, çünkü bu acemilik ve yani şu şekilin olması, optimizasyon okey, hani olabilir teknik sorun, daha oyun çıkalı yeni olmuş ama geri kalan mevzuların da eğer büyük ya da profesyonel bir ekipse böyle acemilik olmaz kardeş. Bunu ben küçük ve amatör ruhlu bir arkadaşların yeltendiğini düşünüyorum ve teşvik amaçlı da dediğim gibi şey yapmadık oyunu. O yüzden enteresan bir yere geldik. Güzel map, çok küçük değilmiş. Şöyle bir keşfe çıkayım dedim ama yani oynanabilir ve eğlenceli oyun. Ondan yana bir sorun yok. Optimizasyonu düzeltmeleri lazım sadece. Bir geri kalanları yavaş yavaş oturacaklar diye düşünüyorum. Çünkü oyun daha yeni çıktı. Yani şu anlık bu kadar kafi gibi. Daha gösterebileceğim fazla ya da farklı bir eklentileri yok. Yani şurada üretim kısımları var. Çok fazla bir şey yok. <laughs> Şöyle. Yani bilmiyorum nasıl anlatayım, ne anlatayım ama gerçi hevesim kırık olduğu için çok da şey yapamıyorum. Ve şöyle bir inşaat manzarasında bitirelim. Yani sizin izlenimlerinizi ve yorumlarınızı merak ediyorum dostlar. Lütfen bunları yazmayı ihmal etmeyin. Benim biraz beklentim hafiften kırıldığı için çok orijin bir gösteri yapamamış olabilirim, bir şeyler sunamamış olabilirim. Kusura bakmayın. Ama şimdilik böyle bir bakalım işte. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet.